Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Kolaylaştırılmış Kur'an Dili derslerimizin 5.sine hoş geldiniz. Her şeyden önce tekrar aynı hatırlatmayı yapıyorum. Burada gördüğünüz linkten derslerimizin kitapçığına ulaşabilirsiniz. Kitapçık olmadan fayda sağlamanız zor görünüyor. <clears throat> Geçtiğimiz derste fiil çekimlerini görmüştük. Geçmiş zaman fiil çekimleri. Arkadaşlar, geçmiş zaman fiil çekimleri kitabınızın 29. sayfasında üstteki tablo bir özetidir. Buradan faydalanabilirsiniz. Her tipteki fiilin her şahısta çekimi burada yer almaktadır. Lütfen inceleyin. Şimdi dilerseniz dersimizde 5. dersimize devam ediyoruz. Evet. Evet. Arkadaşlar, bu dersimizde inşallah edilgen hali göreceğiz. Geçmiş zamanın edilgen hali Arapçada meçhul deniyor. Edilgen fiil kullanıldığı zaman, geçmiş zaman edilgen fiil kullanıldığı zaman özne de sözde özne oluyor. Dolayısıyla eylemi asıl yapan değil, eyleme maruz kalan. Başlayalım. Estağfirullah, bismillah. Ve hulukal insanu zayıfen. Arkadaşlar, normalde fiil, halaka fiili, yaratmak fiili. Bakın, ilk kök harfin harekesi ötre, ikinci kök harfin harekesi esre olduğunda bu tip basit fiillerde meçhul fiil oluyor. Yani edilgen fiile dönüşüyor. Yaratmak değil, yaratıldığı anlamı oluyor. Ve hulikal insanı, insan sözlü öznesi. İnsan yaratıldı. Nasıl yaratıldı? Zayıfen. Zayıf, Türkçedeki zayıf bildiğiniz. Evet. Ve ize dindeydi hatırlarsanız, zaman bildiriyordu. Ve izel mev'udetü, mev'ude <clears throat> diri diri gömülen kız çocuğu, toprağa gömülen kız çocuğu tek bir kelimeyle belirtilir. Mev'ude budur. Se'le fiili, sualden aklınıza gelsin, sormak, dilemek, istemek. Se'le fiili süilet şeklinde olmuştur.
Diri diri gömülen kız çocuğuna sorulduğunda, sorulduğu zaman ize o anlamı veriyor. Süillet, dikkat edin. İlk kök harfin harekesi ve ikinci kök harfin harekesi değişmiş. Sorulduğunda bi eyyi, eyyi arkadaşlar hangisiyle, neyle sebep bildiriyor burada. Ne için, neyle? Zembin kutilet. Zemb günah demek. Katele, kutile şeklinde öldürüldü olmuş. Toparlayalım. Diri diri gömülen kız çocuğunun hangi günahtan ötürü öldürüldüğü sorulduğu zaman. Evet, anlaşıldı sanırım. İze zükirallahu. Gene ize var burada. Zekera hatırlamak, zikretmek. Edilgen olduğunda anılmak, hatırlanmak. Zikirallahu Allah'ın anılması ize olduğu için Allah anıldığında vecilet, vecele titremek. Ne titriyor? Kulûbühüm, onların kalpleri. Allah anıldığı zaman kalpleri titrer. <clears throat> Kulûbühüm, kalbin çoğulu, onların kalpleri. Dolayısıyla tekil dişil zamir çekimi yapılmıştır. Dikkat ederseniz. Gayri akil olduğu için. Daha önce geçmişti. Evet. Ve lein kutiltum. Lein. Le elbette doğrusu anlamında. İn de şayet eğer anlamında. Elbette doğrusu şayet kutiltüm. Katele fiilinden gene sizler öldürülürseniz fi sebilillahi, sebilillah isim tamlaması, Allah yolunda, ev, ev veya demek arkadaşlar. Veya. Veya müttüm. Müttüm ilk kök harfin harekesi yine ötre olmuştur ama ortada sebep harfi olan bir fiil. Mâte fiili. Mâte fiili bu şekilde üçüncü, pardon düzeltiyorum, ikinci şahıs çekiminde, ikinci eril şahıs çekiminde bu şekilde edilgen oluyor. <clears throat> Mâte, mevta, meyyit Türkçemizde de kullanılır. Velev ruddu. Velev, lev de eğer şayet demek ama gerçekleşmesi mümkün olmayan, muhtemel olmayanlar için lev kullanılır. Gerçekleşecekler için in kullanılır. O şekilde anlayalım. <clears throat> Evet. Rüddü. Evet.
Redde fiili geri çevirmek. Rüddü geri çevrilmek. Velev rüddü onlar. Dikkat ederseniz burada çoğul vavı var. Arkadaşlar edilgen fiil çekimi etken fiil çekimiyle durumları aynı. Yani sona gelen çekim ekleri değişmiyor. O açıdan hiçbir değişiklik yok. Ne anlama geldi? Velev rüddü. Eğer çevrilselerdi. Le elbette anlamı veren buradaki le. Le adu. Ade iadeden aklınıza gelsin. Evet. Geri dönmek. Le adu geri döneceklerdi. Lime o şeye ki nühü fiili nehe fiili yasaklamak, nehyetmek vardır ya. Nühü onun edilgeni. Tekil çekimi nühiyedir. Nühü çoğul üçüncü şahıs eril olarak bu şekildedir. Geri döneceklerdi. Anhü ondan. Anlam şöyle oldu. Eğer çevrilselerdi elbette kendilerine yasaklanan şeylere yine döneceklerdi. Lime o şeyler ki nühü kendilerine yasaklanan, buradan o anlam çıkıyor. Ve innehum lekâzibûn. Şüphesiz onlar yalancılardır. Kâzib yalancı demek. Evet. Hatta ta ki anlamındadır. Ta ki e kadar. Hatta daha önce geçmişti. Hatta harfi ceri e kadar anlamı oluyor genelde. Burada ta ki olarak çevirelim. Ta ki ize ca'uha. Ca'e fiilinin çoğul vavı bu şekilde geliyor arkadaşlar. Ca'uha. Oraya geldikleri zaman. Ta ki oraya geldiler. Oraya anlamı veren he. Burada yer anlamı veren zamir bu. Geldikleri yer anlamı veren dişil zamir. Buradaki de aynı şekilde. Fütihat. Feteha fiili açmak. Fütihat açılmak. Açılır. Açılır. Tekil dişil çekim. Dikkat ederseniz. Evvabüha. Evvab babın çoğulu. Kapılar. Gayri akil çoğul olduğu için gene dişil tekil çekimi yapılmış fütihat şeklinde. Evet. Eferaeyte. E mi mı soru zamiri.
Fe bir bağlaçtı biliyorsunuz. Böylece anlamı vardı. Artık anlamı vardı. Ra'e fiili görmek. Ra'eyte daha önce işledik. Ra'eyte sen gördün. Efe ra'eyte. E'den dolayı gördün mü? Ellezî. Şimdi arkadaşlar ellezi'ye geldik. Ellezî ismi mevsuldür. Anlam şu şekilde oluyor. Ellezî kefera. Kefera inkar etti. Ellezî kefera o kimse ki ellezî, ikisi bir araya geldiğinde inkar eden, inkarcı anlamı taşıyor. Efere ayte ellezî kefera. İnkar eden kimseyi gördün mü? Burasının anlamı inkar eden kimse. Bi ayatine, ayetlerimizi, bizim anlamına gelen ayetlerimiz anlamına gelen buradaki na ek zamiri. Ve şöyle diyeni ve gale la ütiyenne malen ve veleden. Arkadaşlar burada ete fiili ütü şeklinde, ütiyenne şeklinde ete fiili yine edilgen olmuş. Ete gelmek. Ete vermek, getirmek anlamındadır. Burada üte'ye geniş zaman birinci tekil şahıs edilgen çekimi bu şekilde oluyor. Bu rubai fiil. Üzerinde çok durmayın. Bunlarla ilgili yani dörtlü fiil. Bunlarla ilgili yine örnekleri göreceğiz. Ne verilecek? Mal ve çocuk. Ayetlerimizi inkar edip bana elbette mal ve evlat verilecek diyen kimseyi gördün mü? Şeklinde. Evet. <clears throat> Burada açıklamalar var. Bunları okursunuz. Bir de şunu söyleyeyim arkadaşlar. İsmi mevsul isme ulaştıran demek. Daha önce aslında ismi mevsuf gördük. Ellezî bunun tekili. Ellezî kefera inkar eden kimse. Ellezîne keferu olduğu zaman inkar eden kimseler. Bu çoğulu arkadaşlar. Şurada gördüğünüz çoğulu. Onlar ki, o kimseler ki inkar ettiler. Yani inkar eden kimseler. Daha önce aslında bizim ismi mevsul gördük. O şey ki, o kimse ki anlamındaki me ve men de ismi mevsuldür. Evet. İze zaman bildiriyor. Evet. Du'u fiili çağrılmak. De'den geliyor. Tekili bunun du'iye çağrıldılar anlamındadır bu fiil. Me du'u çağrılmaları gibi bir anlam var burada. İze me du'u çağrılmalarında, çağrıldıklarında anlamı veriyor. Vellezine min gablikum. Şimdi yukarıda ellezî dedik. Ellezî. Ellezine min gablikum.
Gable daha önce görmüştük arkadaşlar, önce. Küm sizden önce kiler. Den anlamı veren min. Vellezine min gablikum sizden öncekiler anlamı veriyor. Burada az önce söylediğimiz durumda bir dikkatimizi çekmek isteyen bir durum var. Geçmiş, şimdiki, gelecek ve geniş zaman fiillerinde edilgen durumdaki ilk harfin ötreli olduğuna dikkat ediniz arkadaşlar. Bu aklımızda kalsın. Edilgeni gördük, ismi mevsulü gördük ve şimdi de üstünlük ismi, ismi tafdil deniyor. Başına kök harflerin bir elif geliyor. Birinci kök harfi cezim oluyor. Sonraki üstün ve en son kök harfte ötre olarak ref durumda kalıyor. Ekseru. Kesir çok demektir arkadaşlar. Ekser çoğu, daha çok, en çok anlamında. Kebir. Evet, kebir büyük demektir. Şuradan göstereyim. Kebir, ekber, Allahu Ekber'deki gibi ismi taftil en büyük. Hasen güzel demektir. Ahsen en güzel gibi. Ezlem zalim, en zalim anlamında. Şimdi burada kesir, ekser, onun örneği var. Velev amene ehlel kitabi. Ehlel kitap isim tamlaması olmuş. Formuna dikkat edin. Velev ki eğer amene iman etseydi. Kim iman etseydi? Ehlel kitap. Burada böyle durumlar olabiliyor. Bakın amene tekil fiil ama ehlel kitap çoğul kişiler. Yani Türkçe'de de vardır. Kuşlar uçtu deriz. Onun gibi çoğulun fiili tekil olabilir. Eğer kitap ehli iman etseydi le elbette kâne olurdu hayran. Hayırlı olurdu lehum. Kendileri için, onlar için hayırlı olurdu. Bakın böldüğüm yere dikkat ediniz. Minhumul müminun. Minhum onlardan, müminun şeklinde çoğul yapılmış une ile. Onlardan mümin olanlar da, inananlar da vardır anlamında. Onlardan inananlar da vardır. Ve ekseruhum, yani oysa ki ekseru aşağıda söylediğimiz ismi tafdil, çoğu da yani ezici bir çoğunluğu da onlardan hümül fasikun, fasıktırlar. Ekseruhum, ekseriyetle Türkçe'de de vardır ya, ekserisi de fasıktırlar. Devam edelim. Evet.
Arkadaşlar örneklerimizi görmeye devam edelim. Aşağıda bütün açıklamalar var. Lütfen okuyun. Külleme ruzigu minha min semeratin. Evet. Külleme buradaki me zaman bildiriyor. Külleme bir araya geldiğinde her ne vakit ki rüzigu rızıklandırıldılar. Her ne vakit rızıklandırılırlarsa minha ondan min semeratin meyvelerden, her ne vakit o cennetlerden bir meyve ile merzuk olduklarında, evet, galu derler ki, bir rızık anlamında veren rizgan. Galu derler ki hâzâ rızikna min qabl. Derler ki bu şey ki elleziye dikkat edin, ismi mevsul. Rızıkna daha önce rızıklandırıldık min gabl. Min gabl daha önce anlamı var. Biz rızıklandırılmıştık daha önce. Ve ötü bih müteşabihen arkadaşlar. Müteşabih benzer demek. Ve onlara birbirine benzeyen böyle nimetler verilmiş olacaktır. Ütü bih. Ütü onlara verildi. Müteşabihen benzeyen. Ve lehum ve onlar içindir. Fiha orada ezvacü müteharratun. Ezvacü müteharratun sıfat mevsuf. Tertemiz eşler. He burada yine cennete gidiyor. Ve hum fiha halidun. Ve onlar orada he gene cennet halid muhallettirler. Yani ebedi kalıcılardır. Aşağıda açıklamaları var. Lütfen bakın. <clears throat> Hızlı geçtik. Evet. Arkadaşlar <clears throat> edilgen fiilde ilk kök harfi ötre olmayan bir örnek. Bu yapıdaki orta kök harfi sebep harfi olan gale fiili gıyle şeklinde edilgen olur. Burada dikkat edin. Ve izâ gıyle denildiğinde lehum onlara aminu, aminu bir emirdir. Sonra göreceğiz. İman edin. Ke gibi me o şey ki nasıl iman edeceklermiş? Emenen nasu insanların inandığı gibi. Emenen nasu insanların inanması. Me burada o anlam veriyor gibi. Onlara insanların iman ettiği gibi siz de iman edin denildiği vakit anlamı vardır.
Rabbis semavati vel erdu ve ma beynehuma. Evet. Burada ma yine ismi mevsul. İkisi arasında olanlar. Gökler ve yerin Rabbi ve beyne hüma, o ikisi arasında olanların. Ma'nın anlamına dikkat edin. Evet. Burada da fevegahullahu, veka fiili arkadaşlar korumak. Vekahü, Allah onu korudu. Onu anlamına veren hü. Burada da öznemiz Allah. Seyyiati ma mekeru. Mekeru, mekere kandırmak, tuzak kurmak. Mekeru, onlar tuzak kurduklar. Ma mekeru, onların tuzak kurdukları şeyler. Yani onların tuzakları, onların hileleri anlamı var. Seyyiat, sü'ün, seyyiat ve sü, bu çoğul, bu da tekil, kötülükler, kötü. Yani kötünün çoğulu da seyyiat. Arkadaşlar se'e kötü olmak anlamında geçmiş zaman fiili. Seyyiat kötülükler. <clears throat> Ma mekeru. Aslında burada bakın seyyiat tek harekeyle bitmiş. <clears throat> Onların tuzaklarının kötülüklerinden anlamı var. Tek harekeyle bitmesi sonrasında bir açıklama olduğunu, hani isim tamlamasının tamlayanı vardır ya, onun gibi bir ifadenin geleceğini anlatıyor. Dikkat edelim. Ve haga, haga kuşatmak. Bi ali firavne. Allah yine özne. Burada Firavun ailesini de kuşattı. Sü'ül azabi, azap arkadaşlar tamlayan, sü'ü tamlanan, azabın kötüsü. Yine isim tamlaması var burada. Dikkat ederseniz tek harekeyle bitmiş. Sü'ü. Evet. Firavun ailesi de <clears throat> ailesini azabın en kötüsüyle kuşattığı anlamı var. Burada bir ödev var. Ödevi yapın. Mealinden bakarak. Evet. Evet. Dilerseniz şu örneği yapalım. <clears throat> Biraz açıklayayım. Ama siz ödev olarak yine buraya yapın. Ve adallahu, Allah vaat etti. Neyi? El hüsna. Hüsna ismi taftil. İsmi taftilin dişil olanına örnekte bu şekildedir arkadaşlar.
Kübra, hüsna şeklinde <clears throat> en güzel anlamında. Burada cennet kastediliyor. Allah en güzel olanı vaat etmiştir. Ve feddalallahul mücahidine, feddale üstün kılmak, daha üstün tutmak anlamında faziletten aklınıza gelsin. Allah daha üstün kılmıştır. Özne Allah. Mücahidine, mücahitleri alel kaidin. Kaidin, kaideden aklınıza gelsin. Oturmak, oturanlar. Burada cihattan geri kalanlar kastediliyor. Ala karşı anlamında burada. Yani cihattan geri kalanlara karşı Allah mücahitleri üstün kılmıştır anlamı var. Ecran azimen. Ecran azimen de işte büyük bir mükafat ile gibi bir anlamı var. Evet. <clears throat> Arkadaşlar envalekum. Envalekum, envel malın çoğulu. Ne diyor? Mallarınız. Mallarınız. Ellezî gibi elleti vardır. Elleti de ellezî'nin dişil hali arkadaşlar. Ellezî'nin dişil hali. Evet. Envalekum mallarınız ki elleti o mallar gayriakil çoğul olduğu için tekil dişil gibi ismi mevsul gelmiş. Cealallahu Allah onları kıldı leküm sizin için kıyamen. Kıyam buradaki anlamı geçimine bir dayanak. Geçimine bir dayanak anlamında verilmiş. Allah onları geçiminize, sizin için geçime dayanak kıldı. Yani Allah'ın geçiminize dayanak kıldığı mallarınız şeklinde çevrilmiş. Bakın. Ellezî yerine elleti geliyor. Evet. Kâme fiilinin açıklaması bu aşağıda var. Evet, dersimiz sona erdi. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.